Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili akrepler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bu hafta sizleri neler bekliyor? Pazartesiden pazara kadar kartlarımız sizlere neler söylemek ister? Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Aşk olur, kariyer olur, ne olursa olsun. Bakalım kartlarımız sizlere neler söyleyecek. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumlarını esirgemeyen hepiciğinizi yanaklarınızdan ve gözlerinizden öpüyorum. Sevgiler, selamlar. İyi ki varsınız, cansınız, canansınız. Sizleri de destekleyenleriniz bol olsun. Bakalım kartlarımız pazartesiden pazara kadar sizlere neler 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 demek ister. Bakalım. Oo, çifte mutluluk. Alttaki kart şöyle. Size ulaşmaya çalışan ya da sizi düşünen Boğa burcundan bir kişi var. Bakın yanında da boğa simgesi çıkmış. Aha da hafta sonuna doğru sizi çağrısı koymak isteyenler var. Yani çifte mutluluk, çifte bayramınız olacak. Evlilik teklifiniz var. Bir türlü yapılamayan bir sürpriz var. Yani bilemiyorum. Yıldız gibi <laughs> parlayacaksınız diyeceğime mutlu olacaksınız dedim. Neden mi? Ebedi mutluluk kartı var. Kendi laflarının, kendi sözlerinin ve kendi dedikodularının arasında, ortasında hiç utanmadan arsız ve yüzsüz ve pişkin şekilde sizi koymak isteyen birileri var. Bunlara karşı uyanık olun. Mahal vermeyin, fırsat vermeyin. Zaten Allah onların cezasını verecek, öyle diyeyim ben size. Bu kadar basit. Evet, bakın her şeyi tek başına yapmak, zorluklar ile mücadele, sıkıntıların kısa sürede bitmesi, bir takım konuların arasında, ortasında bırakılmak isteniyor olabilirsiniz. Hatta bazen uçurumun kenarına kadar gelip oradan düşmemek için zor durmuş da olabilirsiniz. Bir şekilde karanlık bulutların, karanlıkların arasından Rabbim sizi çıkarmış diyebilirim. Bir takım düşmanlıkların, bir takım işte haset kişilerin oyunlarına ve tuzaklarına gelmek üzereyken, varmak üzereyken son anda Rabbim sizi hakikaten engellemiş, engel olmuş. Bazen deriz ya, Allah'ım neden engel oluyor ya da neden olmuyor? Bazen olmamasında bin hayır vardır. Bunu söyleyeyim sizlere. Bir şekilde korunuyorsunuz. Bunun sizler de farkına varmaktasınız. Bazılarınız çoktan farkına vardı belki de.
Kara bulutların ortasında sizi bırakmak için uğraşan çok fazla kişiler olmuş. Kendileri konuşmuşlar, kendileri çalmışlar, kendileri söylemişler. Sizlere de büyükçene sırları peş peşe peş peşe vermişler. Sonrasında büyük pişmanlıklar yaşadıkları için her şeyi de size yapmış gibi ortaya koymuş olabilirler. Buna aklı balik olan kişiler, aklı olan kişiler zaten inanmıyor. Asla hiçbir şey tek taraflı değildir. Ama aklı balik olmayan kişiler ilk etapta inanmış gibi olsa da sonrasında onlar bile inanmıyor. Karşı taraf her kimse, bayan olsun bay olsun, onlar için kullandıkları tek kelime, kendi kişiliklerini, kendi dedikoduculuklarını ortaya koydular gibi. Herkes kendi kişiliğini er ya da geç ortaya koyarmış ya. Onlar da o şekilde yapmışlar. Sizler yeni şeyler öğrenmek için, hayatı tanımak için, karşınıza çıkacak yepyeni olasılıkları görmek için uğraşmaktasınız, çalışmaktasınız ama bazıları da arkanızdan almış elini tefi, kendi kendine çaldıkça çalmış, söyledikçe söylemiş. Diyorum ya, aklı balikler inanmamış, aklı balik olmayanlar inanma enerjisinde olmuş olabilir. Konu ne olursa olsun fark etmiyor. Sizler yeniliklerle uğraşırken, bir şeyler öğrenmeye, hayata dair aklınızdaki soyut olan şeyleri geçirmek için uğraşırken bazıları da mantık dışı şeyleri ya da kendi akıllarındaki ve beyinlerindeki zihniyetleri ortaya koymuşlar. Bunları da tabii ki sizin adınız ile, siz ile koymaya çalışmışlar. Başarmışlar mı? Başaramamışlar. Sizler için güzel bir kapı aralanırken onlar da kendi yaptıklarıyla yüz varsa utanacaklar, yüz varsa kızaracaklar diyebilirim. Çok fazla diyorum ya, yıpratmaya çalışmışlar, bazı konuların ortasında sizi bırakmaya çalışmışlar. Tabii ki Rabbim buna müsamaha göstermemiş. Yeter deyip durmuş, kendisi hakikatleri artık gün yüzüne çıkarma gibi konumu da olabilir. Yani bir şekilde müsamaha gösterir insanlara ama bir yere kadar. Küslüklerin bitmesi diyor. Yeniden verilecek bir şans, fırsatların iyi değerlendirilmesi, var olanı korumak. Küs olduğunuz kişiler ile bu eski arkadaşlar, eski dostlar bir araya da gelebilir. İlla küs, mesela limoni de olabilirsiniz. Araya zaman girmiştir. O ya da bu bir sebepten dolayı ayrı kaldığınız kişiler ile yeniden bir araya gelme olasılıklarınız görünüyor bazılarınızın. Bazılarınız da her şeyi tek başınıza yapmış gibisiniz. Şimdiye kadar kesinlikle ve kesinlikle hiç kimseden size zerre fayda olmamış desem daha doğru olur. Kendinizi bildiğinizden beri sanki çalışma, iş güç gibi durumlara vakıfsınız. Evet, pazartesi günü gene Bakın. Çifte teklif, çifte mutluluk. Bakın sanki karşınıza bir kişi gelecek ya da gelmek istiyor. Bu yeni tanışacağınız biri de olabilir. Bu eskiye bağlı biri de olabilir. O kadarını bilemeyeceğim. Sizler şekillendirin, sizler hayatınıza uyarlayın. Hem aşk hayatınız ile alakalı size bir teklif sunacak. Mesela hayatımızı birleştirelim, aynı haneye geçelim, evlilik yolunda ilerleyelim ya da ailelerimizi tanıştıralım. İşte ne bileyim, ciddi bir yolda ilerleyelim gibi de bakın hem aşk hayatınız hem de iş hayatınız ile alakalı bir teklif size sunulabilir. Aynı kişiden de olabilir. Mesela hem beraber bir iş yapalım ya da aynı ortamı paylaşalım. Hem iş hem aşk anlamında işte. Hem evlilik yolunda hem de kariyer yolunda beraber ilerleyelim diyen birisi de olabilir. Böyle biri karşınıza da çıkabilir. Sonsuzu işareti. Ya sen benim sonsuzluğumsun, sen benim mutluluğumsun diyen bir kişi de olabilir. Bu neden olmasın? Bay ya da bayansınız, çifte bayramınız, çifte mutluluğunuz olacak gibi görünmekte. O gün içerisinde çifte teklifte alabilirsiniz. Sessizliğinizi koruyacaksınız hanımlar, beyler. Evet, salı günü de burada beyefendi sureti çıktı. Salı günü içerisinde Boğa burcundan bir beyefendi ile o gün içerisinde tesadüfler sizi bir araya getirebilir. Geçmişe dayalı bir konu var ise ya da yeni bir tanışma da olabilir. Öyle ya da böyle bir şekilde size büyük bir teklif sunacak. Pastadan büyük bir payı, büyük bir dilimi size ikram etmeye çalışan ve etmeyi düşünen bir kişi var. Yani nasıl diyeyim ya, böyle diyorum ya, eskideki biri olabilir, yeni tanışacağınız biri olabilir, o kadarını bilemiyorum ama böyle size güzellikleri vaat etmeye çalışıyor, sizi destekliyor, her konuda arkanızda gibi. Eğer böyle biri şu ana kadar yok ise de hani her konuda arkanızda durabilecek, her konuda sizi destekleyecek ve beraber bir iş yapalım diyebileceği gibi size bir iş yöneltebilir, teklifte bulunabilir. Yani benden sana güzel bir kıyak da gelecek gibi eğer bu teklifi kabul edersen. Veyahut da bazılarınıza ulaşmaya çalışan yine bu burca mensup biri de olabilir. Bakın Boğa burcu zaten burada çıkmış. Zaten para kralı da paralar boğa burçlarını temsil etmekte, pardon toprak gruplarını temsil etmekte idi. Bunu zaten söylemiştik. Bilemiyorum, öyle ya da böyle. Şöyle diyelim, size ulaşmaya çalışan buradaki gibi Boğa burcunu temsil eden bir kişi olabilir. Bu kişiden maddi anlamda, manevi anlamda çok güzellikler görecek gibisiniz. Ama ilk etapta size ulaşması lazım. Sanki bu kişi size ulaşmak için bayağı bir uğraşacak, çaba gösterecek gibi. O gün tesadüfler de sizi bir araya getirebilir. Bakın bunu söyleyeyim size.
Birinin bir yalanını yakalamış gibisiniz. Şu saatten sonra ben sana nasıl güveneyim dediğinizi duyar gibiyim. Çarşamba günü içerisinde yeni bir alana doğru yol alabilirsiniz. Mesela oturduğunuz yer ile çalıştığınız yer farklıdır. Ya işinizi yakına taşıyacaksınız ya da evinizi işinizin yanına taşıyabileceğiniz gibi. Bazılarınızda eğer ki bir iş teklifi, pazartesiden bir teklif size gelecek dedim ya, ya da salı günü size ulaşmak isteyen biri olabilir. Eğer ki evinizden uzak bir yerde bir iş size bir teklif edilecek ise hani yakınlardan bir ev tut da size diyebilir. Veyahut da sizin bulunduğunuz mıntıka, sizin bulunduğunuz mekan illa dibinizde olacak değil, yakın çevrenizde bir şube açmayı düşünen bir tanıdığınız ya da böyle işte birisi var ise ondan da size böyle bir teklif gelebilir. Gel beraber çalışalım gibi gibi. Yani bir takım konularda yıldızınız parlayacak. Bakın bunu söyleyeyim size. Bazı konularda yıldızınız parlayacak. Yıldız gibi yükseleceksiniz. Resmen yıldızı elinizde tutmaktasınız. Sevdiğiniz kişiyle ayrı olanlar, Akrep Burcu hanımları, dağları tepeleri aşıp size gelmek isteyen, hatta sizin yamacınızdan belki ev tutacak, diyorum ya, belki işini, belki evini taşıyacak bir karşı cinsiniz de olabilir. Sizi de davet edebilir, sizi de o tarafa çekebilir ya da sizden tarafa gelecek bir karşı cinsiniz de olabilir. Aşk hayatınız ile alakalı bu şekilde ama iş hayatınız ile alakalı eğer ki eviniz ile işiniz arasında ya da yeni bulacağınız ya da size yeni gelecek teklif, eğer ki uzak bir mesafe sorununuz var ise sizin için gelecek demiyorum. Belki akıllarında böyle bir fikir vardır ya da duyarsınız. Bilmiyorum, bir şekilde tesadüfler bir araya getirir. Bir bağlantı olacak sanki. Oturduğunuz mekana yakın, yere yakın böyle bir iş yerinden de size bir teklif gelebilir. Bakın gene teklifler var burada. Perşembe günü de yani ilk etapta düşmanca kalmayalım, dostça kalalım diyecek olan birileri var gibi size. Kardeşler ile alakalı bir takım konularda sorunlar ve sıkıntılar yaşıyor iseniz ya da onların bir takım konularda sorunları ve sıkıntıları var ise feraha çıkacaklar gibi görünmekte. İlla buradaki dostunuz da olabilir. Kardeş gibi görünen dostlar vardır. O dostlardan da böyle eğer sıkıntı aldıysanız sanki bu sıkıntılar son bulacak gibi görünmekte. Aşk anlamında bakın bekar olanlar bu bana bu teklifi niçin yapmıyor, daha ne bekliyor diye düşünüyor iseniz o kişiden size güzel bir teklif gelecek. Evlilik ile alakalı yolunda gitmeyen durumlarınız var ise de yolunda gidecek. Etrafınızdan bir takım kimseler ile küslük var ise bu küslükler bitecek, bir barış söz konusu olacak da diyebilirim.
Yani böyle etrafınızdan hoş, güzel gelişmeleriniz olacak. Küslükler bitiyor. Bakın buradaki kart da aynısını söylemişti. Küslüklerin bitmesi diyor. Yeniden verilecek olan bir şans. Ne kadar Cuma günü sizi kimsesiz bırakmak, karda kışta bırakmak isteyen bir takım kimseler olsa da Rabbim sizlere hani yürü ya kulum yani dedikçe diyecek diyebilirim. Halen bir takım propagandalar olacak. Halen size karşı bir takım söylemler, bir takım laflar olacak. Hele ki mesela sizin olmadığınız ortamlarda adınız sıkça geçecek diyebilirim. Bu da bir takım kişileri size kışkırtmak için. Zaten şimdiye kadar o kadar bir takım kötü blokajlar yapılmış ki sizi yalnızlaştırmak, yozlaştırmak, karda, kışta, ayazda maddi ve manevi sizi yoksun bir hale getirmek için çok fazla uğraşanlarınız olmuş. Başarabilmişler mi? Onlardan büyük Allah olduğunu fark edememişler. Bunu yapanlar da, ya kötü blokajları yapanlar da, yaptıranlar da, aracı olanlar da bedbaht olacak diyebilirim. Buradaki gibi onlar kalacak. Birileriyle aranıza soğukluklar mı yapılmamış? Aynen buzdağı gibi olunması için sizlerin bir yere gelim gidimi engellensin diye gene bir şeyler mi yapılmadık kalmamış akrepler, sizlere bunu söyleyeyim ben. Şöyle ki diyorum ya, her konuda maddi ve manevi düşüş yaşamanız için, karda, kışta ve ayazda kalmanız, her yönden yoksun bırakılmanız için çok fazla uğraşanlarınız olmuş. Sizin dost nedir? Sizin olmadığınız yerde sizi koruyandır, kollayandır, savunandır. Ama öyle bir tanıdıklara sahipsiniz ki sizin olmadığınız yerlerde sizi yerin dibine sokmak için ellerinden geleni yapmışlar, artlarına bırakmamışlar. Havalara atıp atıp tutmuşlar, tutup tutup atmışlar. Ya söylenmedik laf, kelime bırakmamışlar. Güya dostlarınız, güya yakınlarınız. Yakınları insana toz kondurmaz, yakınları insana laf söyletmez değil mi? Öyle ya, ama bunlar öyle bir yakın ki size tam yakın diyebilirim. Yani kalleşin önde gidenleri, başka da diyecek bir laf yok. Resmen soğukta, ayazda, yalnız, yozlaşmış, maddi ve manevi düşkün vaziyette bırakmak için haddinden fazla sizi uğraşan hadsizler görünmekte. Bunlar kendileri bedbaht olacaklar. Buradaki sizler de görüyorsunuz. Karda, kışta, ayazda kalmış, koyulmaya çalışmış iki kişi bulunmakta. Dediğim gibi Rabbim onlara fırsat vermemiş. Ebedi mutluluk sonsuza dek sizi maddi ve manevi kalkındırmış, halen de kalkındırmaya devam ediyor. Şu aralar evet sıkıntılarınız olabilir. Maddi ve manevi sıkıntılarınız olabilir ama Allah-u Teala size son derece yardım etmekte. Lütuflarını arka arkaya size göndermekte. Çok aşırı derece uğraşmışlar ama o kadar uğraşmasalarmış zaten şu an sizler zirvede idiniz. Her yönden işleriniz yarım kalsın diye, bir takım kişilerle irtibat bozukluğu olsun diye, geçim yönünden bir takım kapılar sizlere kapansın diye o kadar çok, o kadar çok uğraşmışlar ki hepsi kıskançlıktan, hasetlikten. Bakın bir takım mahkeme ile alakalı olabilir ya da maliye, belediye, öyle ya da böyle bir şekilde olaylar lehinize gelişecek. Görsel anlamda olaylar farklı gelişse dahi böyle karşıt eylemde bulunduğunuzda, en ince ayrıntısına kadar inceleme çıkarttığınızda olaylar sizden yana olacak. Adalet, hak, hukuk yerini bulacak peşine düştüğünüz takdirde. Bilemiyorum, artık hayatınıza uyarlayacaksınız. Bir takım iş başvurusu yaptığınız yerlerden size olumlu dönüşler olabilir. Böyle ne bileyim iş yerinizle alakalı ticari bir takım belgeler, evraklar bu hafta gündeminizde olacak gibi. Size İkizler Burcu'ndan hissettim. Bir kişiden bir yardım, bir destek gelecek gibi görünmekte bir beyefendiden ama İkizler Burcu olan bir beyefendi sanki size manevi yönden bir yardım, bir destek, bir arka çıkıyor gibi bazılarınıza. Özellikle hiçbir beklentisi olmadan yani bir konuda sizi destekliyor ya da destekleyecek. Çünkü daha hafta girmediği için haberiniz belki var, belki yok. Herkese burcunu soracak değilsiniz. Diyorum ya, İkizler Burcu'ndan bir beyefendiden de siz destekleniyorsunuz. Ne kadar ilk etapta size karşı ön yargılı olsa da bu kişi birazcık resmi, birazcık ön yargılı, birazcık başkalarının ağzına baktığından dolayı ilk etapta bir takım oyunlarda o da bulunmuş olabilir ya da oyun içinde oyun, ama şu an son derece size her konuda hak veren hem de arkanızda manevi yönden durabilen bir kişiliği var bu kişinin. Yeni yollarınız var. Yeni seçimler yapmak zorunda kalacaksınız. Birden fazla iş teklifi gelebilir size. Birden fazla kişiden bir anlaşma yapalım, bir uzlaşma yapalım. Fırsatlar ayağınıza kadar gelebilir. Kabul edip etmemek sizlere kalmış. Sizi çaresizlikler içerisinde bırakmak isteyecek olan kişilere karşı son derece dikkatli olun. Herkes arkadaş değil. Böyle herkes dost değil ama tabii ki beyninizin bir yanında kalsın. Her canınızı sıkana düşman Her yüzünüze gülenle de aşırı derece samimi olmayın. Çünkü bakın sizi bir konuda çaresizlikler içerisinde bırakmak isteyecek olan kimseler görünüyor. Bunlara müsamaha göstermeyeceksiniz. Sizde çok fazla sırları olan kişiler var. Bu kişiler şu an ağız birliği yapmış durumda. Yalancılar ağız birliği yapınca biz doğrucu Davutuz adı altında her türlü yalanı söyleyebilecek kapasiteyi kendisinde gören bir grup var. Ama diyorum ya, sizler gene sabrınızı, sükunetinizi korumaktasınız. Sizdeki sırları dışarıya çıkmasın diye uydurdukça uyduran birileri burada görünüyor. Rabbim onlara fırsat vermeyecek. Eden kendine yapar, yapan kendine yapar. Bakalım sizi aşk hayatınızda aklınızdaki kişi ile neler bekliyor dediğimde ne desin? Ne desin bu kişi? Benim sana yapmadığım hile hurda kalmamış olabilir. Yaptım ama neden yaptım? Bir sor bakayım diyor gibi. Şu ana kadar size destek vermemiş olabilir ya da arkanızda durmamış olabilir ama şu an aklınızdaki hanımefendi ya da beyefendi ne diyor biliyor musunuz akrepler? Senden bir şans istiyorum. Bu da son şans. Sen benim tek hayalimsin diyor. Ben seni çok özledim. Sen benim tek hayalimsin. Belki de en son yanlış yapmam gereken kişi sendin. Sen beni herkesten çok severken ben sana büyük bir yanlış yaptım. Şu an senden bir şans istiyorum. Sana çok büyük bir özlemim var. Ciddi anlamda bir hoşuna gidecek, sevineceğin bir eylemde bulunmak istiyorum. Sizin için bir parti hazırlamak istiyor olabilir. Aynı zamanda bu sürpriz bir partide size bu kişi evlilik teklifi etmeyi planlıyor gibi, kabul edip etmemek tabii ki sizlere kalmış. Lakin sizler birazcık bu kişiye karşı güven problemi yaşıyor gibisiniz. Zamanı bıraktığınız çok fazla konu var. Cinsel yönden size karşı çekimi çok kuvvetli gibi bu kişinin. Özlemi de çok fazla. Ben eski seni özlüyorum diyor gibi. Tekrardan eskisi gibi olalım. Tekrardan şans verelim birbirimize diyor ve evlilik teklifi de yapacak. İnşallah bu kişiyle ciddi bir yolda ilerleyeceksiniz. Bekarlar, evli olanlar da ortam, işte bir eğlence, bir mutlu bir zaman dilimi olacak. Ebedi bir mutluluk sizlerle beraber gibi görünmekte. Evet sevgili akrepler, hoşça kalın, dostça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı, zil sesini tüm yapmayı ihmal etmeyin. İyi ki varsınız diyelim. Bay bay.